Hasımlarım fısek ama dostlarımız az. Tek gecelik karılar abilerinden daha has. Sürtüklere vermiyorum ikinci bir şans, çünkü kolay kadınlardan alamıyorum ki has. Boyum kısa ama 1.80 manitalarım. Zula'da değil, benim evde bütün makinalarım. Evinden çıktığında her deliye dikkat etmelisin. Seni bir gecede hasım değil karım yaparım. Aa, sarışınlar çat çat, bana hepsi okey. Çiko rapçi değiller, zincanlı jokey. Çekiyorum tetik, çekmem kokey. Her şey gerçek, kolpa yok.
Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var. Takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta kolpacılar var. Caddede fıstık gibi gacılar var. Yanlarında hep torbacılar var. Manitam aslanlar gibi. Ben sizi göremiyorum. Menüler alakart, kulakta karakan. Koştum hızlı, ben sıyrıldım aradan. İbo'dan aramam, kalbimde yaralar. Güldürdü beni yaradan. <laughs> İstanbul ortam, Lefkoşa ortam. Genelde hep ortamdayız. Konumunu gönder, tırıvırı yapma, merak edersek oradayız. Eşimiz de biz, dostumuz da biz, kendimizle kontaktayız. Babalar online.